Kaza eseri ortaya çıkan on icat. İcatlar çok meraklı birinin bir soru sorması ve cevapları aramaya devam etmesiyle yapılır. Ama bir saniye, tüm icatlar isteyerek olmaz. Bazıları tamamen kaza eseri olur. bir. Patates cipsi. Amerikalılar tarafından çok sevilen ve yılda milyarlarca dolar harcanan bu atıştırmalık nasıl bulundu? bin sekiz yüz elli üç yılında Saratoga Springs restoranında aşçı George Speck Crum, bir müşterinin sürekli olarak patates kızartmasının yeterince çıtır olmaması şikayetinden bıkmıştı. Çözümü ise patatesleri mümkün olduğu kadar ince kesip bu dilimleri kızartıp bol tuzla servis etmekti. İşte bu atıştırmalık tam olarak böyle doğdu. iki. Kibrit. bin sekiz yüz yirmi altı yılında Walker, karıştırma sopasının ucunda kuru bir kitle fark edene kadar laboratuvarında kimyasalları karıştırıyordu. Kitleyi kazımaya çalıştığında alev çıktı. Bu sürtünmeyle elde edilen alevi eczanesinde satmaya başladı. İlk üretimler kartondan yapılmış olsa da hızlı bir şekilde ahşap parçalara geçti. Ayrıca her kutu kibriti çakmak için bir parça zımpara kağıdına sahip. üç. Post-it. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında üç M şirketinde çalışan kimyager Spencer Silver, kağıdı diğer nesnelerin üstünde tutacak kadar güçlü ancak hiçbir şeye zarar vermeden ve kağıdı yırtmadan çıkarması kolay bir yapıştırıcı buldu. Tüm zamanını bu yapıştırıcının pratik uygulamasını geliştirmek için harcadı. Daha sonra Art Fry isimli bir arkadaşı az yapışkan özelliği olan kitap ayrıcı fikriyle geldi ve böylece bugün post-it olarak bildiğimiz kağıt doğdu. dört. Oyun hamuru. Noah McVicker su, un, tuz, borik asit ve mineral yağ ile bir madde oluşturdu. Çocukların yıllardır oynadığı garip kokan kağıdın ilk olarak duvar kağıdı temizleyicisi olarak düşünülmesi şaşırtıcı olabilir. Neyse ki ilk mucidin oğlu Cleo McVicker, başka bir kullanım olan bu karışımın modelleme kili olarak kullanılmasını keşfetti. beş. Mikrodalga. Bu icat bin dokuz yüz kırklı yıllarda A B D'li Raytheon şirketinin radar savunmasında manyetron tüpleriyle çalışmasına dayanıyor. Mühendislerden biri olan Percy Spence, manyetrodan gelen radyasyona maruz kalan çikolatasının eridiğini fark etti. İlk ev tipi mikrodalga fırın yapıldı ve şirketi tarafından bin dokuz yüz altmış yedi yılında insanların sıfırdan yemek pişirmesine gerek kalmadan yemek hazırlayabilecekleri fikriyle pazarlandı. altı. Cırt cırt. bin dokuz yüz kırk bir yılında köpeğiyle İsviçre'de av gezisine çıkan George de Mestral, çıkıntıların köpeğine ve bacağına takılmasına sinir oldu. Bunları çıkarmak için uğraşırken çıkıntıların halka şeklindeki her şeye tutunduklarını gördü. Aynı mekanizmayı suni olarak yeniden oluşturdu. bin dokuz yüz elli beş yılında Cırt Cırt'ın patentini aldı.
yedi. Kalp pili. bin dokuz yüz ellili yıllarda Wilson Greatbatch Deniz Kuvvetleri'nde medikal araştırmacı olarak çalışıyordu. Yanlış direnci çıkarana kadar kalp seslerini kaydeden bir osilatör yapıyordu. Cihazı yeniden topladığında ritmik bir nabız verdiğini fark etti. Kaza eseri bulduğu bu icadın insan kalp ritmini düzenlemek için kullanılabileceğini gördü. İki yıl çalışmadan sonra ilk kalp pilini buldu. sekiz. Barut. Barut ilk fiziksel patlayıcıdır ve Çinlilerin barutu icat etmesinden beri savaşın çehresini değiştirmiştir. İronik olarak yaşam iksiri bularak ölümsüzlüğe ulaşmaya çalışan Çinli Taoist simyacılar tarafından bulunmuştur. İster inanın ister inanmayın, dokuzuncu yüzyılın sonlarında Tang Hanedanlığı sırasında güherçile, sülfür ve kömürü karıştırarak icat edildi. on ikinci yüzyılda ok atmak, bomba, silahtan önce mızrak fırlatmak gibi silahlarda kullanıldı. El bombası ve diğer bomba türleri de barutla birlikte popüler olmaya başladı. dokuz. Havai fişekler. Alfred Nobel insanlara seyir keyfi verirken barutun gücünü kullanan bir yöntemi kaza sonucu keşfetti. on. Penisilin. Antibiyotiklerin icadından önce dünyada yüz binlerce kişi enfeksiyonlar karşısındaki bağışıklık sistemine yardımcı olacak bir yöntem olmadığı için basit enfeksiyonlar nedeniyle ölüyordu. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Alexander Fleming isimli genç bakteriyolog bir tatil sonrası evinden laboratuvarına döndü ve temizlik yaparken Staphylococcus bakterilerini içeren Petri kabının açık kaldığını fark etti. Küfün bakterilerin neredeyse hepsini öldürdüğünü keşfetti. Bu bakteri daha sonra Penicillium notatum olarak tespit edildi. Yaptığı araştırmalar sonucunda Fleming, herhangi bir yan etkisi olmadan küçük hayvanlara uygulanabileceğini fark etti. Bir yüzyıl sonra Howard Florey ve Ernst Chain, Fleming'in çalışmasına devam ederek günümüzde penisilin adıyla bilinen bakteri öldürücü maddeyi izole etti. bin dokuz yüz kırk beş yılında üçü Nobel Tıp Ödülünü kazandılar. İşte bu kadar. Kaza eseri bulunan on icadı listeledik. Aksi kanıtlanan on mit. Kulağa mantıklı gelen ama düşündüğünüzde aslında o kadar mantıklı olmayan kaç tane mit duydunuz? Sakız yuttuğunuzda sakız yedi yıl boyunca vücudunuzda kalır gibi. Seni Meraklı'ya hoş geldiniz. Aksi kanıtlanan on mite bakalım. Eğer sakız yutarsanız vücudunuzdaki diğer yediğim her şey gibi yaklaşık sekiz on iki saat içinde çıkar. İlk duyduğunuzda mantıklı olan ama durup düşününce saçma olan şeyleri duymuşsunuzdur. İşte aksi kanıtlanan on mit. Şimşek asla aynı yere iki kere düşmez. Şimşek, bulutların içinde birbirine çarpan, milyarlarca buz parçasının sürtünmesiyle ortaya çıkan bir elektrik akımıdır. Pozitif ve negatif iyonlar bulutun içinde dizilir ve bir seviyeye kadar yüklenir. Daha sonra bu yüklenme iyonlaşmış havadan geçmeye başlar ve şimşek olarak bildiğimiz formu alır. Bu süreç milisaniyeler içinde gerçekleşir ve bu akım anında buluta yansır. Teknik olarak şimşek zaten iki kere çakar. Sadece çok hızlı ilerlediği için göremeyiz. Şimşeğin gökdelen gibi bazı alanlara daha çok düşmesi yaygındır. Örneğin Empire State binasına her sene yirmi ila yirmi beş şimşek düşer. Bunun nedeni ise gökyüzüne yakın olmasıdır. Şimşek, güneşin yüzeyinden beş kat daha sıcak değerlere ulaşacak kadar güçlü olsa da her zaman ölümcül değildir. A B D'de bir korucu tüm hayatı boyunca yedi kere şimşek çakmasına maruz kalsa da her seferinde hayatta kalmayı başarmıştır. Sırada şeker çılgınlığı var. Şeker çılgınlığı dediğimizde aklınıza çocuklar gelebilir. Çocuklara çok fazla şeker verirseniz çocuklar çıldırır. Hiperaktif olup şeker çılgınlığı yaşarsınız. Şeker alımıyla çocukların davranışı arasında bir ilişki yoktur. Aslında bunu bir süredir biliyoruz. Peki bu doğru değilse bu mit nereden geliyor? Dikkat edilmesi gereken bir şey ise şekerlerin ve tatlıların genellikle çocukların zaten heyecanlı olduğu özel anlarda verilmesi. Şeker ve tatlılar ödül olarak görülür. Bu da ruh hallerini iyileştirerek davranışlarını değiştirmelerine neden olabilir. Bu nedenle ebeveynler olarak bir daha doğum günü partisi yaptığınız zaman çocuklara havuç veya meyve vermeyi deneyin. Hala heyecanlı olup olmadıklarını görebilirsiniz. Eklemlerinizi kütürdetmek arterite neden olur. Bu aslında Doktor Donald Unger tarafından denendi ve test edildi. altmış yıl boyunca sadece sol elindeki eklemleri kütürdetti. İki elinde de arterit gelişmedi.
Eklemleri kütürdetmek, krepitus olarak adlandırılır ve eklemlerdeki sinoviyal sıvıdaki gazların çıkması sese neden olur. Krepitus'tan salınan sinoviyal sıvı zararsızdır ve eklemlerde şişme, rahatsızlık ve ağrıyla birlikte ortaya çıkmıyorsa herhangi bir sağlık sorununu işaret etmez. Eklem kütürdetmenin eksi yanı ise tutuşun zayıflaması ve ellerin şişmesi olabilir. Yapılan bir çalışmaya göre yere düşen yiyecekleri sadece birkaç saniye içinde yerden alırsanız, yiyecekler temiz ve güvenli kalır. Londra Queen Mary Üniversitesi'nden Doktor Cutler isimli bir bilim insanı bu fikir üzerine bir çalışma gerçekleştirdi ve yere düşen tüm yiyeceklerin on saniye içinde veya hemen alınmasından bağımsız olarak bir noktaya kadar kirlendiğini gösterdi. Ancak yiyecek yerde ne kadar uzun süre kalırsa üstünde o kadar fazla bakteri birikir. Bakterinin sabırla bekleyip beşe kadar saydıktan sonra yiyeceğe gittiğini düşünsek de maalesef bakteriler yere düşen yiyeceğe hemen gidiyor. Dilin farklı tat alma bölümleri olduğu mitinin aksi kanıtlandı. Dil, tatları daha önce düşündüğümüz gibi algılamıyor. Bu harita, tatlı, tuzlu, acı ve ekşi gibi tatların dilin farklı bölgelerinde alındığını öne sürüyordu. Ama aslında tat alma reseptörleri tüm dilde yer alıyor. Bu harita bin dokuz yüz bir yılında Alman bilim insanı David Hanukah'ın çalışmasına dayanıyor. Hanukkah tatlı, tuzlu, ekşi ve acıya karşılık gelen uyaranları dilin kenarlarına damlatarak tat algılama eşik değerini ölçtü. Çalışmaya göre bazı bölümlerin belirli tatları algılaması diğer bölümlere göre daha fazlaydı. Ancak dilin diğer bölümleri tat almaya devam ediyordu. Elde ettiği grafiğe göre her tat için hassasiyet bir noktadan diğerine değişiyordu. Bu grafik Harvard psikoloji profesörü Edwin Boring tarafından tekrar ele alındı. Boring'in versiyonunda dil haritası olarak bildiğimiz dilin belirli bölümlerinin belirli tatları aldığına dair anlamlı bir ölçek elde edilemedi. Atladığımız bir şey varsa veya önermek istedikleriniz varsa yorum yapmayı unutmayın. Yakında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki seferde görüşünceye kadar Seni Meraklıyı izlemeye devam et. Hayalet bilimi. Bugün hayaletlerden bahsedeceğiz. Öldüğümüzde ne olur? İnsanların bin yıllardır sorduğu ama hala cevaplayamadığı sorulardan biri de bu. Bazı insanlar öldüğümüz zaman ruhumuzun dünyada hayalet olarak kaldığına inanıyor. Hayalet hikayeler nesiller boyunca aktarılmıştır. Hem iyi hem de kötü ruhların hikayeleri bize kadar uzanarak canlılar dünyasıyla etkileşime girmeye çalışmaktadır. Ancak bilim insanları bu hayalet hikayelerinden ne çıkarıyor? Paranormal deneyimler yaşadığını iddia eden milyonlarca kişinin aksine hayaletlerin varlığını destekleyen çok az fiziksel kanıt var.
Bunun yerine elimizde olan tanıkların ifadeleri ve garip granüllü fotoğraflar. Hepimiz zihinlerimizin bizi nasıl kandırabildiğini biliyoruz. Bilim insanlarının hayaletlerle ilgili birçok olayı açıklarken kullandığı ana yaklaşım bu. Beyniniz inanılmaz güçlü bir organ ve diğer tüm duyularınızı değiştirebilir. Bir senaryoyu ele alalım. Gece bir binada yalnızsınız, dışarısı karanlık ve fırtına var. Bir anda alçak bir gıcırtı sesi duyuyorsunuz ve hayal gücünüz hemen hayalet diye bağırıyor. Gerçekte olansa karanlık, yalnızlık ve dışarıdaki ürkütücü atmosferle birlikte bir borunun su akıtması oluyor. Tüm bunlar paranormal bir şey olduğunu düşünmenize neden oluyor. Bu nedenle görme alanında olan ve detaylarını tam olarak algılayamadığımız şekilleri ve gölgeleri yanlış yorumlayarak olmadıkları bir şey gibi görüyoruz. Bu hayal gücü etkisi gözün kenarı olgusu olarak biliniyor. Okuma zorluğu ve gözün kenarındaki detayların zor görülmesi nedeniyle gıcırdayan bir boru bizde endişe ve panik anı yaratıyor. Zihnimiz yine bize bir oyun oynuyor. Öne sürülen en rahatsız edici açıklama ilk defa Kerry Poppy isimli bir kadın nedeniyle keşfedildi. Kerry birden fazla paranormal deneyim yaşadı ve bunun yanında ciddi göğüs ağrısı da deneyimledi. Evini yanan ada çayıyla temizlemeye bile çalıştı. Sonuçtaysa arızalı buhar kazanının eve ölümcül karbonmonoksit gazı saldığı ortaya çıktı. Neyse ki sorun ölümle sonuçlanmadan çözüldü. O noktadan itibaren bilim insanları karbonmonoksit zehirlenmesinin görsel ve sesli halüsinasyona yol açabileceğini ve bunun da bazı kişilerin hayalet deneyimlerini açıklayabileceğini fark etti. Uyku paraziti, zihinsel hastalık ve ses ötesi gibi görsel ve sesli halüsinasyona neden olan diğer nedenler de var. Ses ötesi, normal duyma aralığımızın altında olan sesleri içerir. Bilimsel çalışmalar ses ötesinin ürpermeye ve izlenme hissine yol açabileceğini gösterdi. Öldükten sonra bize ne olacağı sorusu henüz cevaplanmadı ve büyük ihtimalle bizim ömrümüz bu sorunun cevabını görmeye yetmeyecek. Ancak en azından bazı hayalet olaylarını psikolojik ve fiziksel uyaranlarla açıklayabiliriz. Neandertaller. Şimdi olduğumuz yeri takdir etmek için nereden geldiğimizi bilmek önemli. Bu nedenle Neandertallerden bahsedelim. Efendim? İlk olarak aklımızda tutmamız gereken şey Neandertallerden çok da farklı olmadığımız. Genetik açısından bakarsak insanlar primatlardan beş milyon yıl önce ayrıldı ve jeoloji dünyasında bu göz kırpmak kadar kısa bir süre. Aslında kanınızda büyük ihtimalle yüzde iki Neandertal D N A'sı var. Aslında oldukça güçlü ve sağlıklı insanlardır. Paleontologlar Neandertal dişlerinde civan perçemi ve papatya kalıntıları bulmuştur. Bu da bu bitkilerin anti-inflamatuar özelliklerini keşfettiklerini ve tıpla ilgili bir şeyler bildiklerini göstermektedir.
Bu da hala günümüze kadar kalan mağara resimleriyle sonuçlanmıştır. Neandertallerin bu evrimsel özelliklerinin zorlu koşullarda hayatta kalmalarına izin verdiği düşünülmektedir. Daha kısa oldukları için daha az dolaşım sorunu yaşayıp daha sıcak kalabildiler. Yakın zamanda yapılan bir araştırma, ormanları ve ağaçlık alanları yaşam alanı olarak tercih ettiklerini ve aniden saldırma ve koşma özelliklerine sahip olduklarını öne sürmektedir. Birkaç istisna dışında yaklaşık otuz yaşına kadar yaşadıkları tahmin ediliyor. İlginç bir şekilde keşfedilen deforme olmuş yetişkin ve yaşlı Neandertal kalıntıları birbirlerine baktıklarını ve yaşama değer verdiklerini göstermektedir. Neandertal avlanmak, bir şeyler inşa etmek ve ateş başlatarak bir şeyler üretmelerine izin verecek şekilde taş aletler kullanmışlardır. Kırmızı geyik, yaban domuzu veya öküz avlamış olma olasılıkları vardır. Grup olarak çalışarak mamut ve hatta fil gibi büyük hayvanları da avlamış olabilirler. Bazı Neandertallerin gemi yapmayı öğrendiği teorileri bile bulunmaktadır. Neandertallerin beyinlerinin bizimkinden daha büyük olabileceği ama bu büyümenin yavaş olabileceğine inanılır. İnsanların dil öğrenmesi, iletişime geçmesi, koordinasyon sağlaması ve yüksek düşünce seviyelerine ulaşması yıllar alır. Ancak hayvanlar krallığında çoğu bebek neredeyse doğduğu andan itibaren yürüme becerisine sahiptir. Modern insanlarla veya günümüzde modern insan olarak kabul ettiğimiz türle elli bin yıl önce aynı dönemde yaşamışlardır. Yanlarında iPhone taşımadıkları kesin. Neandertallerin soyunun tükenmesine katkıda bulunan yeni hastalıkları ve bakterileri taşıdığımız öne sürülmektedir. Dünya devasa bir iklim değişikliğinden geçerek daha sıcak bir iklime geçiş yapmaktaydı. Neandertaller bu iklime çok iyi adapte olamadılar. İşte Neandertal atalarımız hakkında en önemli bilgiler. Seni Meraklıyı izlemeye devam edin. Daha fazla merak et, daha fazla keşfet. Dünyadaki en ürkütücü on efsane. Hiç en derinden korktuğunuz oldu mu? Kamp ateşi etrafında korku hikayeleri anlatırken sırtınızdan bir ürperti gelmesi veya karıncalanma hissetmeniz tanıdık geldi mi? Ouija tahtasıyla oynamayı veya terk edilmiş perili evleri keşfetmeyi seviyor musunuz? Hepsinin ötesinde hayaletlere inanıyor musunuz? O zaman size iyi haberlerimiz var. Çünkü dünya bilinmeyen şeyleri içeren hikayeler ve efsanelerle dolu. Bazıları korkunç, bazıları garip ve bazıları da hayal gücüyle gerçekliğin sınırlarında geziniyor. Gerçekten de şehir efsaneleri uzun zamandır ana akım popüler kültürün bir parçası. Slenderman'den Chupacabra'ya, Yeti'den Bloody Mary'e kadar en ürkütücü ve ikna edici hikayeleri ele aldık. Hadi bakalım, Seni Meraklı. Daha fazla merak et, daha fazla keşfet. Slenderman. Slenderman'in korkutucu yanı bildikleriniz değil bilmedikleriniz. Evet, bu doğru. Yüzsüz, takım elbise giyen, ahtapot kollarına sahip enigma belirsizlik üçlüsüne sahip. Bilinmeyen, tekinsiz ve muğlak. Slenderman'le ilgili bilinen tek şey çocukları kaçırdığı, onları kestiği ve öldürdüğü. Slenderman ilk olarak Erich Knudsen isimli bir kişinin internet forumunda paylaşım yapmasıyla ortaya çıktı.
Knudsen küçük bir kasabanın kütüphanesinde bulduğunu iddia ettiği resimleri photoshopladı. Bu görsellerde parktaki bir ağacın altında gülen ve eğlenen çocukların farkında olmadığı ikonik, uzun, siyah Slenderman duruyordu. Yüzsüz ve ifadesiz olmasına rağmen bir şekilde ruhlarımızın içindeki boşluğa baktığını biliyoruz. İnternetten doğan bir şeytan olsa da Slenderman'in efsanesi on yıl önce olabileceğinden daha fazla büyüdü. iki bin on dört yılında birkaç kız öğrenci sınıf arkadaşlarını bıçakladığında ve daha sonra polis tarafından sorgulandıklarında Slenderman'in hizmetkarları oldukları için bunu yaptıklarını söylediler. Bu kızlar sadece blöf mü yapıyordu? Yoksa Slenderman'e inanmak için bir nedenleri mi vardı? Bizim tahminimiz de sizin tahmininiz kadar. Kanlı Mary. Banyoya girip ışığı açıp kapayıp aynanın önünde üç kere Kanlı Mary dediyseniz ellerinizi kaldırın. Eğer böyle bir şey yaptıysanız gerçekten çok cesursunuz. Çünkü onu nasıl çağıracağınızı biliyorsunuz. İyi haberse Kanlı Mary bazen size karşı nazik davranabilir. Kötü haber mi? O kanla kaplı bir ceset. Kanlı Mary'nin efsanesi genç bir kadının bir elinde mum, bir elinde ayna tutarak merdivenlerden geri geri çıkmasını gerektiren eski bir gelenek. Eğer şanslıysanız gelecekteki kocanızı görebilirsiniz. Aksi durumdaysa Azrail'i görürsünüz. Günümüzde Kanlı Mary'nin efsanesi korkutucu popüler kültürle eş anlamlı hale geldi ve Kanlı Mary gençler arasında çok popüler. Onu çağırmak için hafif ışık alan veya mum yanan bir odada aynanın önünde adını tekrarlamanız gerekiyor. Efsaneye göre Kanlı Mary ortaya çıktığında katılımcıların onun çığlığına, onları boğmasına, ruhlarını çalmasına ve kanlarını içmesine dayanması gerekiyor. Eğer koşarak kaçarlarsa Mary'nin gözleri üstlerinde olacak. Yeti. Tenten'in Tibet maceralarından birinde Yeti ile karşılaşmasını hatırlıyor musunuz? Bu tüylü kar adamı herkese yardım etmeyebilir. Dağları insanlardan korumak için görevlendirildiği söylenen Yeti, eski Himalaya masallarında evden çok uzaklaşanlar veya karanlıktan sonra dondurucu soğukta kalanlar için tehlike ifade ediyor. Yeti efsanesi dünyadaki en eski ve en iyi bilinen efsanelerden biri. İskender milattan önce üç yüz yirmi altı tarihinde Hindistan'a geldiğinde ilk talebi bir Yeti görmekmiş. bin dokuz yüz yirmi bir yılında İngiliz kaşif ve siyasetçi Charles Howard Barry ise Everest Dağı'nda keşif gezisindeyken devasa bir ayak izi görmüş. Sherpa kılavuzu ona, adam ayı kar adamı olarak çevrilebilecek Meto Kangmi'ye yakın olduklarını söylemiş. Buradan yola çıkarsak dünyanın en korkunç kar adamı olan Yeti, ana akım popüler kültürde yer alan sayısız hikayenin büyüleyici bir öznesi. Aynı zamanda Yeti'nin görüldüğüne dair çıkan haberler de kanıtlanamayan bu çılgınlığın yayılmasına neden oluyor.
Mothman, Güve Adam. Güve Adam'la ilgili her şey ister gerçek ister uydurma olsun çok ürkütücü. İlk olarak bin dokuz yüz altmış altı yılında West Virginia'daki Point Pleasant kasabasında mezarlıkta çalışan bir mezar kazıcı tarafından görüldü. Mezar kazıcı, devasa ve kahverengi bir şey gördüğünü ve bir ağaçtan diğerine atlayan üç metre kanat açıklığı ve parlayan kırmızı gözleri olan devasa bir figür gördüğünü söyledi. Birkaç gün içinde Point Pleasant'ta sayısız kere görüldü. Gazeteler olaya şüpheci yaklaşsa da West Virginia eyaleti boyunca görülmeye devam etti. Ancak bir sonraki yıl meydana gelen bir olay, Güve Adam efsanesini tarihte önemli bir yere getirdi. Point West'te çöken bir köprü nedeniyle yerel halk Güve Adam'ın görünmesinin meydana gelecek felaketlerin kötü bir işareti olduğuna inanmaya başladı. Ne olursa olsun tek bir şeye inanabiliriz. Güve Adam efsanesi kalan efsaneler kadar uydurma değil. Sonuçta gerçek kurgudan daha garip. Rake. Saçsız, Gollum benzeri sivri dişleri ve uzun tırmık benzeri pençelere sahip olan Rake, on ikinci yüzyıldan beri onunla karşılaşan şanssız kişileri korkutmaya devam ediyor. Bu yaratıkla karşılaşmaya dair en erken yazılı kayıt bin altı yüz doksan bir yılında bir denizcinin kayıtlarına dayanıyor. Denizci Rake'in tayfayı gidip bir daha asla dönmemesi için tehdit ettiğini iddia ediyor. iki bin üç yılında ise Rake, Kuzeydoğu A B D'de birçok kişi tarafından görüldükten sonra medyada önemli bir yer alarak yaygın bir çılgınlığa dönüştü. Rake'le ilgili ifadeler o kadar korkutucu ki okumayı bırakmak istiyorsunuz. Ancak burada önemli bir şey var. Bu tamamen kurgu. Rake'in uydurulmasına dair belgeler var ve iki bin beş yılında bu yaratığı ortaya çıkaran four chan sitesindeki mesaj paneline kadar geri gitmek mümkün. Nihayet rahatlayabilirsiniz. Jersey Şeytanı. New Jersey'in Pinelands bölgesi ormanları yüzlerce kilometreye uzanan çam ağaçları, kumlu yollar ve Jersey Şeytanı'na ev sahipliği yapıyor. At yüzü, köpek kafası, yarasa kanatları, kuyruğu ve boynuzlarıyla Jersey Şeytanı iki yüz elli yıldan uzun süredir Güney New Jersey'in bataklık alanlarında geziniyor. Jersey Şeytanı'nın on üçüncü kere hamile kalan bir kadının hamile kaldığını öğrendikten sonra çıldırıp bebeği doğurmasıyla dünyaya geldiğine inanılıyor. Kadının tiksinerek isterse şeytan olsun dediği söyleniyor. Kısa zamandaysa şeytanın kadının isteğini gerçekleştirdiği ortaya çıkıyor. Şeytanın yaptıklarını tanımlayan sayısız hikaye ortalıkta dolaştı. Tavuk kümeslerini ve çiftliklerini yağmalamak, ekinleri parçalamak, hayvanları öldürmek, Güney New Jersey'de dolaşmak ve orada yaşayanları korkutmak gibi.
Bu noktada şeytanı ölü veya diri yakalayana yüz bin dolar ödül verileceği açıklandı. Günümüze kadar Jersey şeytanına olan inanç, sağlam kayıtlar ve şeytanın yaptıklarına şahit olan güvenilir insanlar kadar gerçekçi. Umm al-Duwais. Disney'in Aladdin çizgi filmindeki cini hatırlıyor musunuz? Aslında bu cin o kadar da sevimli değil. Aksine cinler Arap kültüründe yer alan doğaüstü canlılar ve iyi, kötü veya korkutucu olabilirler. Böylelikle Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki en ünlü şehir efsanesi olan Umm al-Duwais isimli kadın cine geliyoruz. Efsaneye göre harika özellikleri olan, şık giyinen ve kendisini en egzotik parfümlerle süsleyen güzel bir kadınmış. Ama çok yaklaştığınız zaman gerçek kişiliğini ortaya çıkarır, korkutucu görünür ve uğrunda ölünecek birine dönüşerek büyülediği erkekleri yermiş. Ancak bunlar çocukları tehlikeden uzak tutmak için uyarı niteliğindeki korkunç hikayeler olabilir. Chupacabra. Saçsız, zayıf, dört bacaklı ve yanmış gibi görünen deriye sahip Chupacabra, ilk olarak bin dokuz yüz doksan beş yılında sekiz koyunun öldürülüp göğüslerine üç küçük delik açılarak kanlarının boşaltıldığı Puerto Rico'da görüldü. beş ay sonra yüz elli çiftlik hayvanı aynı şekilde öldürülmüş olarak bulundu. Bu efsane Latin Amerika'dan A B D'nin güneyine yayıldı. Hatta kuzeydeki Maine'de bile görüldüğü iddia edildi. Gerçekten de Chupacabraların keçi ve diğer küçük hayvanların kanını akıtan vampir sürüngen yaratıklar olduğuna inanılıyor. Chupacabra kelimesi de İspanyolca'da keçi emici anlamına geliyor. Bu yaratığın Ekim ve Aralık iki bin on sekiz tarihinde birçok hayvanın ve tavuğun Chupacabra öldürme tarzında öldürüldüğü, Manipur, Hindistan'da görüldüğü bildirilmiştir. Krampus. İyi polis Noel Baba karşısındaki kötü polis olan Krampus, yarı keçi yarı şeytan bir canlı. Kuzey'in neşeli sakallı Noel Babası iyi çocuklara hediyeler verirken, Krampus ise her sene Krampus gecesi olarak da bilinen beş Aralık'ta yaramaz çocukları sopayla döverek veya sürükleyerek cezalandırıyor. Şehir efsanesinden ziyade masalsı bir figür olsa da, Krampus çocuklar arasında büyüleyicilik ve korku kaynağı. Hatta sayısız çizgi romana ve filme bile konu oldu. Ancak kökenleri Noel'e dayanmıyor. Efsaneye göre Nordik yeraltı dünyası tanrısı Hel'in oğlu. Ama korkutucu şöhreti, Avusturya yerlileri tarafından sevilmesine engel olmadı.
La Llorona. Efsaneye göre Maria isimli bir kadın zengin bir adamla evlenerek iki çocuk yaptı. Daha sonra evlilikleri zor bir yola saptı ve kocası evde pek zaman geçirmemeye başladı. Evde geçirdiği az zamanı sadece çocuklarıyla geçirdi. Maria kocasını başka bir kadınla yakalayınca evlilikleri sona erdi. Sinirle sevdiği tek şey olan çocuklarını boğdu. Ama yaptığından hemen pişman oldu ve kendisini de boğdu. Cennetin kapılarına geldiğinde girmesine izin verilmedi ve kayıp çocuklarını bulana kadar dünyada sürgüne gönderildi. O günden beri beyaz cenaze elbisesiyle göllerin çevresinde süzülüyor, ölüm perisi gibi ağlıyor ve çocuklarını arıyor. Genellikle ağlayan kadın olarak çevrilen La Llorona, dünyada sonsuza kadar dolaşmakla lanetlenmiş kayıp bir ruh. Çocukların iyi davranması için ailelerin çocukları korkuttuğu öcü kadın olarak da görülüyor. Hangi şehir efsaneleri sizi korkutuyor? Yorumlarda bizimle paylaşın. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız üye olmayı ve zil ikonuna tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın.